Canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bomba gibiyim. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Hayat nasıl gidiyor? Umarım her şey yerli yerince devam ediyordur. Ya var ya, ben gerçekten sizleri özledim. Çünkü iki gündür karşılaşmadık. Biraz kırgınlık vardı üzerimde. Bu yüzden kalbim size kırık. Ne geçmiş olsun dediniz, ne hocam kayboldunuz, kaçırıldınız mı dediniz. Hiçbir şey yok ortada. Şimdi bugün sizlerle birlikte çok tatlı, bir tık sinir bozucu, bir tık da gıcık, yani ne dersen tutar bu soru için rasyonel sorusuyla karşınıza çıkmak istedik. Bu soru çöp atılacak bir soru değil. Önce sizler durdurup çözüyorsunuz, sonra doğruluğunu teyit etmek için ne yapıyorduk? Bizlerden dinliyordunuz. Aferin. Hadi bakalım, daha fazla uzatmayalım, sorunun çözümüne geçelim. X reel sayı olmak üzere x artı x bölü bir artı iki artı x bölü bir artı iki artı üç artı x bölü bir artı iki artı üç artı dört pıt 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 gitmiş. X bölü birden kırk bin kırk bire kadar toplamış ve bunu kırk bin kırk bire eşitlemiş. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Kaç buldun? Aferin. Şimdi öncelikle x parantezini alıyorum. Yapabileceğim hiçbir şey yok. bir artı bir bölü bir artı iki artı bir bölü bir artı iki artı üç. Ay yoruldum be. <laughs> bir bölü bir artı iki artı üç artı dört bir bölü bir artı iki artı bıt bıt kırk bin kırk bire kadar toplamış ve cevap kırk bin kırk birmiş. Şimdi birden n'e kadar olan sayıların toplamı neydi? Yani bir artı iki artı üç artı bıt bıt n'e kadar toplam neydi? Evet, bekliyorum. Bunu söylemezsem var ya mevzu çıkar. N çarpı n artı bir bölü iki. Aferin. Şimdi buradan sonra yapacağıma iyi dikkat edin. bir artı iki var ya burada. Toplamı kaç aslında? üç. Burayı iki çarpı üç bölü iki dersem tutar mı? Kesinlikle tutar değil mi? Aynı şekilde burası da toplamı kaç yapıyor? altı yapıyor, doğru mu? Yani üç çarpı dört bölü iki dersem tutuyor mu? Kesinlikle tutuyor. Buranın toplamı on yapıyor. yirmi bölü iki dersem tutar mı? Kesinlikle tutar. Yani bu kısımdan sonra aslında iki bölü iki artı iki bölü iki çarpı üç dersem tutacak mıdır şurası? Kesinlikle evet. Artı burayı da iki bölü buranın cevabı kaçtı? altı idi. Doğru muyuz? Yani üç çarpı dört dersem, hadi bir tık daha uzatayım. Burayı da iki bölü, evet buranın toplamı kaçtı? ondu. Yani dört çarpı beş dersem ve ikiye böldüğümde kaç elde ederim? Yine on elde edebilir miyim? Kesinlikle evet. Herhangi bir sorun teşkil etmez benim için. Bıt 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 gidiyorum. Burasını da iki bölü son terimimiz neydi? kırk bin kırk bir çarpı kırk bin kırk iki dersem herhangi bir sorun teşkil eder mi benim için? Kesinlikle etmez. Dışarıda bir x'imiz var. Cevabımız da kırk bin kırk bir. Doğru muyum? Güzel. Şimdi iki var, iki var, iki var, iki var. Her yerde yani pay kısımda iki varsa ikiyi dışarıya gönderelim. Yani gönderirsem ne olur burası? iki x olur. Doğru muyum? Aferin. Burası bir bölü iki. Burası bir bölü iki çarpı üç artı bir bölü üç çarpı dört artı bir bölü dört çarpı beş artı bıt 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 gidiyorum. bir bölü kırk bin kırk bir çarpı kırk bin kırk iki eşittir kırk bin kırk birde bırakıyorum. Şimdi burası bir çarpı iki demek ya. ikiyi de ben bir artı bir şeklinde yazabilir miyim? N'i yani bir kabul edersem bir çarpı e, bir bir daha iki yapacak olabilir. Şimdi burası da iki çarpı üç ya. Ben burayı n'i iki kabul edersem n çarpı n artı bir formülünü kullanabilir miyim? Kesinlikle kullanabilirim. N iki kabul ettim. iki, burası üç yapar. iki çarpı üç elde ettim. Yani bir bölü n çarpı n artı bir formatını bu kısımlardan yakaladık mı? Evet. Nereye gittiğimde n'i üç kabul edersem üçe dört olur. dört kabul edersem dörde beş olur. iki kabul edersem ikiye üç olur. Değil mi? bir kabul edersem bire iki olur. Zaten bir yazmaz. Şu kısmı da n artı bir eksi n bölü diye yazsam. Neden? Zaten yutar. Yine herhangi bir sorun teşkil ediyor benim için. Kesinlikle etmiyor. N çarpı n artı bir de aşağıda vardı zaten. Doğru muyum? Aferin. Hatta ve hatta şunu elime alıyorum. bir bölü n eksi, değil mi? Şuradan geldi zaten. Ne yapalım burayı da? Evet, dinliyorum. bir bölü n artı bir şekline gelmiş oldu. Şimdi bu kısımdan sonra dediğim gibi n'i bir kabul ettim. bir bölü iki oldu. Doğru muyuz? Evet. O zaman bu kısımlarda ona benzer bir şekilde birazcık hareket edelim bakalım. iki x n'i bir kabul edersem ne olur? bir eksi bir bölü iki olur. N'i bu sefer iki kabul edersem bir bölü iki yani artı bir bölü iki eksi bir bölü üç. Bir şeyler yakaladınız mı? Aferin. N'i bu sefer iki değil de üç kabul ediyorum. Artı bir bölü üç eksi bir bölü dört. Bu sefer n'i ne kabul edeyim? Evet. kırk bin kırk bire kadar yazayım yani. Artı kırk bin kırk bir yazarsam ne olur? Bıt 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 gitmiş. bir bölü, hocam o iki gibi oldu. bir bölü kırk bin kırk bir eksi bir bölü kırk bin kırk iki. Doğru muyum? Aferin. Eşittir kırk bin kırk bir de zaten cevabımızda. Şimdi şununla şu, şununla şu, şununla şu, şununla şu. E baştan bu kaldıysa sondan da burası kalacak. Doğru muyum? Aferin. iki x bir eksi bir bölü kırk bin kırk iki eşittir kırk bin kırk birmiş. Hemen şununla şunu çarp. kırk bin kırk ikiden bir çıkarsa kırk bin kırk bir kalır. Aşağıda da kırk bin kırk iki vardı. iki x'i bırakıyorum dışarıya. kırk bin kırk bir de cevabımızda. Birazcık daha uzatalım hadi. Şunu şuraya atalım. iki x çarpı kırk bin kırk bir eşittir kırk bin kırk bir çarpı kırk bin kırk iki. Hocam yorulduk be söylemekten. Bununla bu birbirini yutar. iki ile de şurayı sadeleştirirsem x yirmi bin yirmi bir kalmış olacaktır. Denklemi sağlayan x değeri kaçmış o zaman? yirmi bin yirmi birmiş. Kocaman kendisine teslim etmiş olduk. Umarım soru sizlere güzel şeyler katmıştır ki katacağını düşündüğümüz için sizlerin bu tarz bir soruyu karşınıza çıkarmak istedik. Hadi bakalım yavaştan sizleri uğurlayalım. Havalara aldanıp sakın ince giyinmeyin. Kapalı ortamda çok bulunuyorsanız terli terli dışarı çıkmayın. Çok çok dikkat edin, yoksa hasta olur ve günleriniz perişan geçer. Kendinize çok çok iyi bakın. Masa başında otururken dik oturmaya ve bol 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 ne yapıyorduk? Su içmeye özen gösteriyorduk. Hoşçakalın.